Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda ne mi yapacağız? Uluslar Ligi'ndeki, Uluslar konuşamadım. Uluslar Ligi'ndeki rakiplerimizle maç yapacağız. Sırbistan'da yapacaktım ama maalesef Sırbistan yoktu arkadaşlar. Üzgünüm. FIFA'da yok. PES'te var ama FIFA'da yok. O yüzden Sırbistan'a karşı maç yapamayacağım. Ben de Rusya varken Rusya ile yapayım dedim. Biliyorsunuz Macaristan'a hepimiz kazanmayı beklerken Şenol Güneş'in yaptığı muhteşem bir hata benim gözümde o. Ee, takımı hemen hemen komple değiştirerek yeni bir kadro sahaya sürdü ama bunu şu an burada yapmaması gerekirken yaptı. Yapacak bir şey yok. Herkesin gözü Fransa'ya karşı oynanan o maçtaydı ama o oyundaydı, o performanstaydı ama maalesef olmadı arkadaşlar. Tabi bu denli bir değişiklikle de olmayacağı zaten gayet açıktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Biz çabuk pes eden bir takım değiliz. Çabuk pes eden bir millet değiliz. Çabuk pes eden bir yapımız asla ama asla yok. Her zaman elimizi kalbimize koyar, armamızı öper ve kanımızın son damlasına kadar savaşırız. Maça geçelim ama geçmeden önce beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video sonunda yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Bakalım Rusya'ya karşı nasıl bir performans göstereceğiz. Kazansak da kaybetsek de videoyu paylaşacağım ama umarım ki kazanırız arkadaşlar. Haydi bakalım bir kadromuza bakalım artık. Evet arkadaşlar, takım kadromuz bu şekilde. Biz hemen kendi düzenimizi yapalım. on numaralı düzene geçelim abi. Nasıl, bu gayet iyi. Sağ kanat, sol kanat. Cengiz normalde sağ orta sağ ama kanat oynar. Onda sıkıntı yok. Tamam. Ozan Tufan yerine şuradan hemen Yusuf Yazıcı'yı koyalım. Yedekte kimse var mı? Ona bakıyorum. Ozan Tufan'ı aldım buraya. Hasan Ali Kaldırım, Deniz Türüç, Emre Belözoğlu. Emre şu an futbolu bıraktığı için onu oynatmayacağım. Hasan Ali'yi sol beke aldım arkadaşlar. İrfan Can'ı alacağım Umut Meraş'ın yerine. Böyle bunlar yedekte kalsınlar. Bunlara yapacak bir şey yok. İlk on birimiz bu şekilde arkadaşlar. İnanıyorum ki bu kadroda iş yapacaktır. Haydi bakalım, bismillah. Gidiyoruz maça. Bakalım bizi nasıl bir skor bekliyor. Ve Türkiye-Rusya maçına Türkiye'de Atatürk Olimpiyat Stadı'nda çıkıyoruz. Umuyorum ki maçın skoru bizim lehimize olur. Umuyorum ki bu maçtan güzel bir skorla ayrılırız. İşte oyuncularımız ekranlarda. Oyuncularımız ekranlarda. Çağlar Söyüncü. Diğerleri ya FIFA'da yüz detayları çok berbat arkadaşlar. İşte gazeteciler fotoğrafları çekiyor. Rus oyuncular ekranlarda şu an. Burası Türkiye. Korona yok. Korona bitti. İlacı da biz bulduk. Türkiye buldu ve bütün stada giren bütün futbolcular ve bütün taraftarlara bu aşı maç öncesi yapıldı. Kimseye bulaşmayacak artık. Ne kadar güzel bir kurgu yaptım şu an. Keşke. İşte kadrolar ekranlara geliyor arkadaşlar. Bence burada fazla vakit kaybetmeyelim. Ve maça yavaştan geçelim. Haydi bakalım. Biraz ses kısalım şöyle.
Evet, E A Sports Twitch kanalı reklamı var orada ama biz yayınlarımıza DLive'dan devam edeceğiz arkadaşlar. Belirli bir süreden sonra DLive kanalımızın linki de kanalımızın hakkında kısmında ve video açıklamasına da koyacağım. DLive kanalımızda takip etmeyi unutmayın. Okay. Cengiz Ünder. Zeki Çelik verdi pasını şimdi. Okay yokuştu. Cengiz bıraktı ama orada Fedor'dan geçmedi top. Pres hadi. Çok güzel Yusuf Yazıcı. Yusuf kaptı topu şimdi. Cengiz. Cengiz'den güzel fake'li bir hareket. Zeki Çelik'ten daha güzel bir fake geldi. Zeki pasını bıraktı kenara. Burak Okay, özür dilerim. Okay gidiyor. Okay bıraktı aşağı topu. Zeki. Zeki'den Cengiz'e. Cengiz içeriye doğru. Cengiz'in ortası. Burak. Burak neredesin sen? Yusuf Yazıcı koştu orada ama Golovin şimdi aldı topu. Artem Cuba. Ionov. Ionov. Ionov pasını verdi. Duba. Duba sıyrıldı. İnanamıyorum. Tehlikeli geçti oradan Duba. Ortaladı, verdi pasını ama Okay'ın müdahalesi çok güzel. Yusuf Yazıcı. Yusuf'tan pas. Yusuf'tan pas Burak'a. Burak da bıraktı. Ne oldu lan orada? Zika. Ozdoev. Fedor. Fedor. Ozdoev Fedor paslaşması üst üste. Şimdi Fedor gidiyor. Fedor bıraktı pasını. Çerişev. Tekrar kaptı topu Burak. Ya Burak bir ayakta kal abi. Oyunda da böyle ya. Merih Demiral muazzam bir müdahaleyle topu kaptı orada. Merih bıraktı pasını. Merih kaptırmıyor. Aslansın Merih. Kim o? Burak abi ya. Ben yok ya. Ben bunu oynamak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yani çok yavaş ya. Ne yaptın da ne yoruldun? Daha dakika kaç? Ne oluyor size ya? Vay arkadaş şaka gibi ya. Dakika yirmi beşte bizimkiler halden düşmüşler. Şuraya bak. Yapma, bırakma. Şimdi müdahale. Abi inanamıyorum ya. Golovin vurdu dışarıya. Çağlar. Merih Demiral. Merih. Merih gidiyor şimdi içeriye doğru. Bayağı gitti. Verdi pasını Enes. Enes'ten bir çalım. Faul hocam. Faul. O kadar da değil. Sarı kart. Okey. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Andrei Semenov sarı kart görüyor. Şimdi verdi pasını. Merih. Okay. Okay. Okay'dan pas şimdi Yusuf. Yusuf. Yusuf sol ayaklı bir futbolcu. Verdi pasını Cengiz'e. Cengiz'den tekrar Yusuf. Yusuf içeriye doğru sokuldu. Yusuf'un yeri. Yusuf atar mı buradan? Yusuf atar mı buradan? Yusuf çok güzel vurdun. Füze gibi. O top nasıl kaleyi bulmadı? Abi yalamış ama yani orada da tutturman lazım ya. Akmetov. <clears throat> Akmetov verdi pasını şimdi. Yanov. Yanov. Yanov'dan pas tekrar Akmetov. Şimdi Alexander Golovin. Golovin. Muazzam müdahaleler geldi ama hepsi başarısız. Bir şut geliyor. Kaleci Mert Günok köşe vuruşu. Gidiyor içeriye doğru. Oha iyi sıyrıldı. Akmetov bayağı bir gitti. Şut geldi yine.
Abi ne oluyor? Şimdi savun... Yani o kadar da bırakmasaydınız keşke. La oğlum ne yapıyorsunuz? Golovin yerden pas. Zeki Çelik. Ozdoev. Manuel Fernandes. Fernandes bırakmadık orada. Okay. Okay'dan Enes. Enes'ten şimdi Hakan. Hakan gidecek mi oradan bakalım. Hakan sıyrıldı ilk rakibinden. Hakan. Hakan. Yanov. Yanov gidiyor. Orta arka direğe doğru. Bir kafa savunma. Mahmut Tekdemir. Mahmut verdi. Şimdi çıkarttık oradan topu. Hakan. Hakan sıyrıldı ilk rakibinden. Hakan. Gol geliyor mu? kırk beş artı iki oynanacak. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Biraderim böyle bir şey olamaz ya. Verdirtmeyin orada topu. İnanamıyorum. Smolov. Verirse tehlikeli olur. Zeki Çelik girdi araya. Çağlar. Gol olacak. İnanıyoruz. Biz bu maçı alacağız arkadaşlar. Hakan. Hakan bıraktı aşağı. Hasan Ali Kaldırım. Biraz sürat. Biraz sürat. Hasan Ali çekti. Hasan Ali bırakıyor şimdi Hakan'a. Hakan'dan Mahmut. Mahmut'tan plase yerden olmadı. Enes. Enes vur şuna. Enes pasını verdi dışarıya. Şimdi Okay. Okay'dan tekrar Mahmut. Mahmut çekti. Mahmut ver topu, gözünü sevdiğimin nasıl kaptırıyorsun orada ya? Çerişev Okay karşısında. Çerişev. Ortayı çıkartırtmayın ona. Çerişev sıyrıldı. Karşısında Zeki Çelik var. Zeki müdahale etti ama yetersiz. Ama orada Mahmut şimdi bir ana atak şansı mı? Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz Yusuf. Yusuf senden biraz hızlı o çocuk, farkındayım ama Yusuf atarsın bunu. Yusuf sıyrıldı. Yusuf pasını verdi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. O nasıl bir müdahale yaptı orada, çok merak ediyorum. Ya. Şutlarımız çok etkisiz ya. Çok etkisiz gerçekten. Cengiz şimdi topu fazla tutmadı. Orta geliyor. Kafa Yusuf'tan yine olmadı. Mahmut. Kimse yok mu abi ya? Bir kişi geçsin şurada. Saçma sapan yerlere geçiyorlar arkadaşlar. Mantıklı yerlere geçmiyorlar. Mahmut verdi şimdi pasını. Yusuf. Yusuf da ah be Yusuf. Olsun olsun güzel. Güzel Yusuf. Hasan Ali. Hasan Ali. Lan. O kimdi orada, güzel bir hareket yaptı ama devamı iyi olmadı. O top orada geçse tehlikeli olurdu. Güzel Hasan Ali şimdi. Güzel bir atağa çıkarıyor A milli takımımız Hasan Ali Kaldırım. Mahmut. Mahmut verdi Enes'e. Enes'ten pas Yusuf. Yusuf alırsın onu. Yusuf onu alırsın. Yusuf karşı karşıya. Yusuf! Yusuf Yazıcı atıyor be. Yusuf Yazıcı atıyor en sonunda. Yusuf Yazıcı. Enes Ünal atması gerekirken asisti yaptı. Enes Ünal bencillik yapmadı ve Yusuf topu ağlara gönderiyor. Rusya karşısında bir sıfır öndeyiz. İşte bu kadar. İşte bu kadar aslan parçaları. Yusuf işte sağ ayak ters ayağıyla topu çok güzel köşeye bıraktı. Muazzam bir gol.
İlerleyen dakikalarda ikinci yarıda golü buluyoruz. Çok güzel bir gol atıyor Yusuf Yazıcı. Enes'in de orada bencillik yapmayışını gerçekten yani asisti güzel bir şekilde tebrik etmemiz lazım. Şimdi maç devam ediyor. Golovin. Enerji geldi artık hepimize. Bu gol hepimize enerji verdi. Milli takımımıza da bana da spikerlik yaparak ekmek paramızı kazanmaya çalışıyoruz biz de. Orta. İçeriye doğru ama şimdi Okay Yokuşlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan attı bir çalım mı, atamamış. Çalım değilmiş o. Hakan oradan sıyrılırsın ama Hakan. Hakan orada kaptırdı topu. İnanamıyorum. Golovin beraberlik golü gelmesin. Dakika seksen üç. Tehlikeli dakikalar. Golovin çalımı da attı. İçeriye girdi. Orta ama. Belliydi ya. Çok klas gitti orada o adam. Harbiden çok klas gitti. Smolov attı abi. Ionov. Ionov gidiyor. Ortaladı arka tarafa doğru. Savunmamızın müdahalesi Zeki Çelik. Mahmut dakika seksen dokuz. Haydi seksen dokuzda gelsin gol. Enes verdi pasını şimdi. Özür dilerim, Hakan verdi Enes. Ya abi ya niye bu kadar yetersiz paslar anlamıyorum arkadaşlar ya. Uzatmalara gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Uzatmalara gideceğiz. Uzatmalarda iki oyuncu değişiklik hakkımız var arkadaşlar. Bir değişiklik yaptık diye hatırlıyorum ben çünkü. Klasik uzatmalara gidelim. Altın gol olmasın ama değişikliklerimizi yapalım. Cengiz yorgun olabilirsin. Seni anlıyorum. Ozan. Melih yerine sen geç kral. İkinci Ozan da hangisi daha hızlı? yetmiş bir altmış sekiz. Okay yerine de yok. Mahmut yerine de diğerini aldık arkadaşlar. üç oyuncu değişiklik hakkımız zaten dolu. Evet maalesef yapacak bir şey yok ama iki orta saha, özür diliyorum, bir stoper bir de orta saha değişikliği bizi güzel yerlere getirecektir diye umut ediyorum. Cengiz. İnşallah Cengiz. Gerçi rakipler de yorgun arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi Zeki Çelik. Zeki'den bir çalım. Zeki. Zeki gitti. Zeki pasını verdi. Yusuf Yazıcı. Yusuf ne yapıyorsun abi? Gözünü seveyim ya. Abi bu kadar yapmayın ya. Ya boş kale ya. Köşeye bıraksan bırakırsın. Yapma gözünü seveyim ya. Ver abi şunu. Ver abi. Bırak sen. Al işte bak yukarı verdim. Allah çarpsın yukarı verdim. Seni gidi geri zekalı.
Çok güzel bir pas. Çok güzel pas. Enes. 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 Enes! Enes Ünal atıyor. Enes Ünal atıyor. Siz misiniz dakika bitirmeye çalışan? Enes Ünal atıyor. Kaleciyi de çalımladı Enes, topu ağlara gönderdi. Muhteşem bir gol. İşte izliyoruz. Kaleciyi de çalımladı. Enes ya penaltıydı ya goldü. Enes ayakta kaldı ve topu ağlara gönderdi. İşte bir kez daha izliyoruz. Enes Ünal. Dakika yüz on dokuz. Maç bitmek üzere. Enes Ünal genç oyuncu. Tecrübeli Burak Yılmaz'ın yapamadığını genç oyuncu yaptı bu maçta. Bir gol bir asist, maçın adamı Enes Ünal, dakika yüz on dokuz. İşte ekranlarda Enes. Muazzam bir gol. Harika bir gol. Hepsini ipe dizdi Enes orada. Orada pası da yanlış görmediysem Yusuf Yazıcı verdi. Haydi maç bitsin artık. Kapatın koşu yollarını. Kapatın. Bak kapatınca nereye döndüler? Yusuf, Enes şimdi tekrar kaptı topu. Enes. Enes. Kaçan kimi gördü orada? Yusuf Yazıcı. Yusuf. Yusuf'un pası. Kim o? Hakan, bir de sen at. Hakan nasıl atamadın onu ya? Maç bitiyor arkadaşlar. Rusya'yı uzatmalarda Enes'le deviriyoruz. Rusya'yı Enes'le deviriyoruz. Ruslar üzgün. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İşte bu kadar. Enes Ünal maçın adamı tartışmasız. Harika bir gol attı. Harika bir gol attı. A milli takımımızı ipten aldı Enes Ünal. Helal olsun diyoruz. İşte burada. Taraftarlarımız ve taraftarlarımızı selamlamaya gidiyoruz arkadaşlar. Şu an selamlıyoruz, alkışlıyoruz orada, ben görüyorum. <laughs> Çok güzel ve atkılar kalktı. Muazzam bir gol. yüz on dokuzuncu dakikada Rusya'nın ipini çekiyoruz. Ve bu gol, bu sevinç bence bir like hak etti arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.